Selam arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video ile birlikte karşınızdayım. <clears throat> Birazcık hastayım. Oyun videosu çekemedim. O yüzden bir duyuru videosu çekeyim dedim en azından. Yani bir çekiliş yapayım dedim. Ya zaten bu videoda böyle sesim şey olması çok önemli değil. Biraz hastayım, biraz üşüttüm falan filan. Okul falan bayağı yorucu oluyor ama evet, bir duyuru videosu birlikte, bir çekiliş videosu ile birlikte karşınızdayım. Video geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bile çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hemen videomuza geçelim derim. Çünkü arkadaşlar bugün yeni bir çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken şeyler sırasıyla kanalıma abone olmanız gerekiyor. Roblox grubumuza katılmanız gerekiyor. Roblox grubumuzla burası. Ve Discord sunucumuza katılmanız gerekiyor. Onu da göstereyim. Burası Discord sunucumuz. Gördüğünüz gibi. Yani çünkü arkadaşlar Discord sunucuma gelmeniz, yani gelmeniz istediğimin, hani abi ben her zaman gibi yine konuşamıyorum ama siz anlamışsınızdır. Discord sunucumuza gelmenizi neden istediğimi soruyor olabilirsiniz. O da arada sırada siz de bize katılabilirsiniz diye. Çünkü Pokemon serimiz var. Buna devam edeceğiz daha. Minecraft serimiz büyük ihtimalle sona erecek. Onun için de ayrı bir video yapacağım. Onu izleyebilirsiniz. Yani Roblox'ta Pokemon serimiz vardı. Buna devam edeceğiz. Onun dışında Katil Kim'le birlikte oynayabiliriz. Yani o yüzden Discord sunucumuza gelmenizi de isterim yani. Yani çekilişe katılmanız için gerekenler işte kanalıma abone olup grubuma katılıp bir de Discord sunucumuza gelmeniz. Onun dışında bir de tabii ki de bunların hepsini yaptıktan sonra bu videonun yorumlar kısmında Roblox isminizi yazmanız. Bunları yaparak çekilişe katılmış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar çekiliş 75 Robux'luk bir çekiliş. Onu da demek istiyorum tabii ki de. Bu videoyu yüklediğim gün zaten Discord sunucumuza da bir ne diyeyim ona, duyuru kısmından bir şey yani duyuracağım. Yeni bir etkinlik, siz de katılabilirsiniz. Ya MM2 ile ilgili bir şey düşünüyorum ya da Pokemon serimizle ilgili. Yani onun için Discord sunucumuza katılabilirsiniz.
Yani kısacası bunlar da arkadaşlar. Bu arada hani bu videonun açıklama kısmında yapmanız gereken her şeyi de yazacağım tekrardan. Merak etmeyin, zaten grup linkini, Discord sunucumuzun linkini, kanal linki falan hepsini koyacağım. Yani direkt 3 aşamayı da yapabilirsiniz. Onun dışında bir de isminizi yazmanız kalıyor bu videonun yorumlar kısmına. Zaten bir önceki çekiliş videomuzda da bir bakarsan gördüğünüz gibi burada çok şey değildim bu videoda. Çok anlaşılır bir değil yani. Kaç Robux falan, yani kaç Robux bir çekiliş olduğunu söylememiştim videoda. Buraya yazmıştım. Bunun için yani bu çekiliş katılanlar da olduysa kusuruma bakmayın. Onu gerçekten video demeyi unutmuşum. Zaten bu videoda da Roblox grubumuza Discord sunucumuzu falan koymuştum. Bu video, hani bu videodaki çekilişe katılmanız için şeydi, ne diyeyim ona, Roblox grubumuza katılmanız yeterliydi. Bir de kanala abone olmanız. Ve onun dışında işte buraya isimlerinizi yazmanız. Zaten burada çok kişi katıldı. Ama mesela katılamayanlar da oldu. Buradaki kişi gibi. Çünkü Discord sunucumuza katılmamıştı. Yani tabii ki de arkadaşlar bu arada hepinizin, yani herkesin şey için de çok teşekkür ediyorum. Herkesin ilgisi için. Bayağı bir ara verdim. Kanal biraz geriledi. Yani o yüzden kanalı yine yükseltmeye çalışıyorum. Zaten yakında yine bomba gibi videolar gelecek. Cadılar Bayramı falan yaklaştı. Zaten bu videoda onunla ilgili de biraz konuşuyordum. Bu videoyu da izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Yani arkadaşlar bu videoluk da bu kadar da. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Do you don't need an old man.